Haccı temettu'nun yapılışı hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, haccı temettü üç çeşit haçtan biridir. Ee, haccı temettünün farkı niyet ederken e, diğer haçlardan da bahsedelim bu vesileyle. Kıran haccı var. Ona niyet ettiği zaman hem umreye hem hacca niyet etmiş oluyor. İfratta ise umre yapılmadığı için hacca niyet ediyor. Fakat temettüde önce hacımız, hacı kardeşimiz umre için ihrama girer ve öyle niyet eder. Gider, umresini tamamlar. Ee, umre, dolayısıyla tamamladıktan sonra usulü dairesinde ihramdan çıkar. Daha sonra e, hac günleri gelince tekrar hac için bu sefer niyet eder, ihrama girer ve e, haccını tamamlamış olur. Yani diğer iki çeşit hac ile temettü arasındaki en önemli fark, temettüde önce umre yapmaktır. Yaptıktan sonra e, ihramdan çıkıp tekrar hac için ihrama girmektir.